Merhaba on ikiler. Evet, şimdi okul sınavınız için, e, ikinci dönemin birinci sınavı için hazırladığım genel çekim sorularına başlıyorum. Tabii ki bu sorular size üniversite sınavında da fayda sağlayacaktır. Yani bu videoyu e, mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi çocuklar tabii ki burada e, şey olarak, sayısal olarak hani formüle bağlı soru gelmeyecek. Ama sizin bazı bağıntıları gene de yorum yapmak için bilmeniz muhakkak ki şart. Bunu unutmayın. Yani mesela şeyden çok korkuyorsunuz. Genel çekimde enerji kavramları, potansiyel enerji, ondan sonra kinetik enerji, bağlanma enerjisi, kurtulma enerjisi, toplam enerji falan. Bunlardan sayısal soru beklemeyin ama bağıntıları lütfen bilin. Evet, şimdi başlıyorum. Bakın, dünya var gördüğünüz gibi. Dünyanın etrafında R yarıçaplı yörüngede dolanmakta olan bir uydu görüyoruz. Dairesel bir yörünge. Şimdi bu uydunun periyodu hangilerine bağlıdır gibi bir soru. Yani periyodu böyle olursa böyle olur, şöyle olursa şöyle olur. Şimdi biz soruyu unutalım. Bakın bu tarz sorularda öncelikle, yani öncüllü sorularda öncüllere bakmayın. Siz önce periyottan mı bahsediyor? Ben bunun periyodunu nasıl bulurum diye düşünün. Dönen, çembersel hareket yapan bu uyduya dünya ne uyguluyor çocuklar? Merkezine doğru bir çekim kuvveti uyguluyor değil mi? Peki bu çekim kuvveti olmasaydı ne yapardı? Bakın bir çizgisel hızı var. V diyelim buna. Basar giderdi. Tabii başka galaksilerin ya da işte başka gezegenlerin uyguladığı kuvvetleri burada önemsemiyoruz. O zaman bunun dairesel hareket yapmasını sağlayan yegane kuvvet çekim kuvveti olduğuna göre bu kuvvet ne görevi görmekte? Tabii ki merkezcil kuvvet. E, öyleyse yazalım bakalım. Çekim kuvveti F çekim burada merkezcile eşit. F merkezcil. Peki çekim kuvveti nedir? Biliyorsunuz Newton'un yasası gene bu. Genel çekim kuvvetini o buldu. Genel çekim sabiti çarpı kütleler çarpımı bölü aradaki mesafenin karesi. Yani bu aynı şeye benzer. İki yüklü cisim arasındaki elektriksel çekim kuvvetine. Orada tek fark neydi? Şurada K Coulomb sabiti, yükler çarpımı bölü D kare yazıyorduk. Peki eşittir. Dönen cisme etki eden merkezcil kuvveti biliyorsunuz. Çembersel hareket gördünüz. M V kare bölü R. İyi, tamam. Şimdi de önce bir sadeleştirmeyi yapalım isterseniz. Hani şöyle düşünelim. Şu ikisini götürdüm.
Şunu da götürdüm. Kütleler de gitti. Bakın kalanları yazıyorum size. G M bölü R eşittir. Çizgisel hız çembersel harekette neydi? Bir tam tur için geçen süreye periyot diyorduk. Bu sürede cismin aldığı yol çevre kadardı değil mi? Çizgisel hız yerine işte şu ifadeyi burada yazarsanız periyot nelere bağlı çok net görürsünüz. Ama karesi olduğu için şunların karesini alarak yazıyorum. dört pi kare çarpı r kare, şunun karesini aldım, bölü t kare. Anladınız mı? Sonuç olarak bakalım şimdi, isterseniz hatta şöyle yapalım, şu t'yi bu tarafa atalım. T kare eşittir, toparlıyorum, dört pi kare sabit bölü g çarpı m de sabit çarpı r küp gibi bir şey geldi fark ettiyseniz. Şimdi uydunun kütlesine periyot bağlı değildir. Zaten onu baştan gördük. Kütleye hiçbir şekilde bağlı değil. Doğru. Dünyanın kütlesi artarsa periyot azalır. Bakın dünyanın kütlesi burada. Paydadaki değer artarsa tabii ki de periyot ne olacaktır? Azalacaktır. Bu da doğru. Yörünge yarıçapı artarsa periyot artar. Evet. R denen değer arttığı zaman periyot da ne olacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla üçü de nedir? Doğrudur. Tamam mı? Evet, geçiyorum bir başka soruya. Ee, gene dünyanın etrafında bir uydu R yarıçaplı bir yörüngede dolanıyormuş. Şimdi genel çekim sabiti, buna bazen gravitasyon sabiti de denebilir. Büyük G ile gösteriyoruz. Bu biliniyor. Dünyanın kütlesi ve uydunun yörünge yarıçapı biliniyor. Bakın G, M, R biliniyor. Bu bilinenlerle hangileri hesaplanabilir? Şimdi dikkat. Çembersel bir yörünge ya da dairesel bir yörünge izliyor. Az önceki sorudan hiçbir farkı yok aslında. Yine ne var burada? Bir çekim kuvveti var. Bu çekim kuvveti burada aslında tamam merkezcil kuvvettir de, yani cisme etki eden nedir? Net kuvvettir. Öyle değil mi çocuklar? Peki çekim kuvvetini yazıyorum. G M M bölü, şunun kütlesini M diyelim isterseniz. Bu verilmemiş. Ben dedim. R kare eşittir. F merkezcil aslında net kuvvet görevi gördüğü için M A değil mi burada? Hani A yerine V kare bölü R yazıyorsunuz. Peki öyleyse hemen şunu görüyorum bakın. Uydunun merkezcil ivmesi hesaplanır mı diyor.
Uydunun kütlesi gidiyor bakın. Zaten soruda onu vermemiş. Uydunun kütlesi bilinmiyor ama G'yi biliyorum. Dünyanın kütlesini biliyorum. Yarıçapı biliyorum. O zaman ben ivmeyi ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Anladınız mı? Uyduya etki eden çekim kuvveti. Uyduya etki eden çekim kuvveti şurası değil mi zaten? G M M bölü R kare. E sen uydunun kütlesini bilmeden şu değeri hesaplayabilir misin? Hayır. Peki uydunun açısal hızının büyüklüğü. Gelin bakalım böyle. Şimdi merkezcil ivme omega kare çarpı R değil miydi? Sana yarıçapı vermiş mi? Vermiş. İvmeyi sen buradan bulabildin mi? Buldun. O zaman bunu da ne yaparsın? Bulursun. Anladınız mı? Yani yanıt nedir? bir ve iki. Daha çok yorum soruları seçtim. Ee, okulda da çünkü test soruyorlar biliyorum. Ee, şimdi bu da Kepler'le ilgili bir soru. Güneş etrafında eliptik yörüngede dolanmakta olan gezegen K'den L'ye T sürede geliyormuş. Yazalım şöyle. M'den N'ye iki T sürede geliyormuş. P'den R'ye ise üç T sürede geliyormuş. Güzel. Buna göre yarıçapın taradığı şu S bir, S iki, S üç alanları arasındaki sayısal değeri isterse şayet, hani büyüklüğü değil de tam sayısal değer isterse onu da söyleyebiliriz. Şimdi Kepler ne diyor? İkinci yasası, alanlar yasası. Ee, Güneş sistemindeki gezegenler, yani bizim galaksimizi düşünün. Odaklarından birinde güneş bulunan, bu bir odaktır. Odak noktalarından biridir. Diğeri bizi ilgilendirmiyor. Bunun etrafında eliptik bir yörüngede ne yapar diyor? Dolanır diyor. Birinci yasa bu. Yörüngeler yasası. İkinci yasa ise şuydu. Dünyayı düşünün. Şu dünya olsun. Eğer ki bir yerden bir yere gelene kadar, diyelim ki T kadar süre geçiyor. Yarıçapın taradığı şu alan S kadarsa diyor. Gene dünya bir noktadan başka bir noktaya da T sürede gidiyorsa yarıçap yine S kadarlık alan tarar diyor. Yani eşit zamanda eşit alan taranır diyor. Ve T sürede S derseniz, yani taradığı alana iki T sürede direkt bir doğru orantı vardır. iki S, üç T sürede de ne yapabilirsiniz? üç S diyebilirsiniz. Anlaşıldı mı? Evet. Yani Kepler deyince üç yasa var. İkisini söyledim. Üçüncüyü de birazdan zaten bir soru gelir karşıma. Periyotlar yasası bahsedeceğim.
Ha, galiba bu, evet. Güneş etrafındaki dairesel yörüngelerde dolanmakta olan X ve Y gezegenleri için hangileri, dikkat edin, kesinlikle doğrudur? Y'nin periyodu X'inkinden büyüktür. Şimdi çocuklar, Kepler'in üçüncü yasası şunu söylüyor, periyotlar yasası. Ee, aynı merkez gezegen etrafında dolanan ya da aynı işte güneş ya da aynı yıldız etrafında dolanan gezegen veya uyduların e, periyotlarının yarıçaplarının, periyotlarının karesinin pardon, yarıçaplarının kübüne oranı birbirine eşittir demiş. Kaç tane olursa olsun. Ama bizim bunu uygulayabilmemiz için şartımız nedir? Dikkat, ikisi de aynı merkez etrafında dolanmalı. Neden mi? Bakın size az önce hani bir bağıntı yazdım ya, ben çekim kuvvetini yazmıştım. Şuraya yazıyorum. F çekim, F merkezcildir demiştim. Çekim kuvveti G M M bölü R kare. Herhangi biri için yazdığımı düşünün siz bunu. E, merkezci kuvvet M A demiştim hani. İvme de e, şey neydi? Omega kare R. Omega yerine de iki pi bölü T koyduğumda dört pi kare bölü T kare çarpı R gelir. Şöyle yazayım da A'yı omega e, kare çarpı R yazdım. Omega yerine iki pi bölü T'nin karesini aldığımda ivmeyi şöyle buldum. Anladınız mı? Buraya yazdım. Şimdi buradan T kare bölü R küp, içler dışlardan şunu çekiyorum. M'ler gidiyor bakın. dört pi kare bölü G M kalıyor. Şimdi şu sabit, öyle değil mi? Dünya, güneşin kütlesi sabit, G sabit, pi sabit, dört sabit. Ay, görüntü gitti. Pardon. Heh. Şunların hepsi sabit. E o zaman bunun içinde bunun içinde şu oran hep aynı sabite eşit olduğu için bu oranlar nedir? Birbirine eşittir. E zaten mantıklı düşünün. Yarıçap küçükse şu paydadaki değer pay da küçük olmalı. Bu büyürse bu da büyümeli ki eşitlik sağlanabilsin. Dolayısıyla y'nin periyodu, evet, yarıçapı daha büyük olduğu için x'inkinden nedir diyebilirsiniz? Büyüktür diyebilirsiniz. Anlaştık mı? Yarıçap büyüdükçe periyot artar. Güneşin X'e uyguladığı çekim kuvveti daha büyüktür. Ha, Güneşin X'e uyguladığı çekim kuvveti, bazısı diyor ki evet uzaklık arttıkça çekim kuvveti küçülür. Hani paydadaki değerden dolayı. Ama sen X ve Y'nin kütleleri arasındaki ilişkiyi bilmiyorsun ki. Yani X'in kütlesiyle Güneş'in kütlesinin çarpımı mı daha büyük, yoksa Y'nin kütlesiyle Güneş'in kütlesinin çarpımı mı? Bu konuda bir bilgimiz olmadığı için ve kesinlikle diye sorduğu için buna cevap veremiyorum. Gelelim toplam enerjiye.
Şimdi toplam enerjiyi bilmiyorum, biliyor musunuz? Toplam enerji kinetikle, hani dönüyor ya burada kinetiği var, bir de potansiyel enerjisi var dünyaya göre. O ikisinin toplamı ve bulduğunuz değer şudur. Negatif çıkar. E, güneşin kütlesi çarpı mesela o gezegenin kütlesi Y, M Y diyelim. Bölü e, iki R. Yani R dediğimiz şey burada yörünge yarıçapı iki formülden geliyor. Pekala. Şimdi siz bu ikisi için de yazdığınız zaman mesela bu Y'ninki, bu da kiminki? X'inki olsun. Buna istersen R Y diyelim. Hani onun yarıçapı, yörünge yarıçapı şurası. Şununki de R X olsun yarıçapı. M X bölü iki R X. Tamam, sen R'ler arasındaki ilişkiyi biliyorsun ama yine aynı şekilde M X ile M Y arasındaki ilişki bilinmediğinden dolayı bu iki nicelik yine ne yapılamaz? Kıyaslanamaz. Tamam mı çocuklar? Evet. Dünya yüzeyinde bu işte mesela böyle bir şeyler gelebilir. Hani hiç sayısal gelmiyor da demeyelim tabii. Sıfır hata yok yani, mutlaka iki soru bir soru geliyor arada bir. Dünya yüzeyinde ağırlığı P olan cisim. Şimdi böyle sorularda dünyayı bir çizin, tamam mı? Bu dünya olsun. Kütlesine M diyelim. Yarıçapına R diyelim. Ee, ne diyor? Ağırlığı P. Burada bir cisim var. Ağırlığı P kadar. Tamam mı? Dünya yüzeyinde. Yarıçapı dünyanın iki katı. Tamam. Şöyle. Öz kütlesi ise dünyanın yarısı. İsterseniz dünyanın öz kütlesine iki D deyin. Bununkine D deyin. Şimdi aynı cismi sen diyor buraya koyarsan ağırlığı kaç P gelir? Anlaştık mı? Bu ne sorusu aslında? Çekim ivmesiyle ilgili. Çünkü ağırlık M G biliyorsunuz. M sabit ama yer çekimi ivmesi değiştiği anda ağırlık değişir. Şimdi peki neydi bu? Hatırlatayım size. Dünya bize ne uyguluyordu? Çekim kuvveti. Yüzeydeki cisme de tabii ki çekim kuvveti etkiyor. Ve neyin kadarlık bir çekim kuvveti etkiyor sana? Ağırlığın kadar. Yani şu P ağırlığındaki cismin kütlesine M dedim ben. Peki bu G M çarpı M bölü R kareydi hatırlarsanız. Eşittir M G dediğimiz zaman formülü çıkarıyorum. Yer çekimi ivmesinin nelere bağlı olduğunu görün diye yazdım. Tamam mı? Merkezdeki gezegenin kütlesine ve aradaki mesafenin karesine bağlı, ters orantılı olarak. Kütleyle doğru yarıçapla ters orantılı. Peki bana burada öz kütle vermiş. Peki bunun hacmi nedir? dört bölü üç pi r küp. Yani buna r küp dersen bunun hacmi sekiz r küp olur mu çocuklar? Yani sekiz V'ye V. O zaman bunun kütlesi iki V'de değil mi?
iki V D'ye büyük M dedik. Bunun kütlesi ise sekiz V D. Yani yan tarafın dört katı. O zaman ben bunun kütlesine ne diyeceğim? dört M diyeceğim. Şimdi şekil birde bak kütle M uzaklık R iken ki ivmeye ne demiş olduk? G demiş olduk. Şekil iki için G üssü diyelim. Gelin ivmeyi bulalım. Genel çekim sabiti çarpı kütle bölü uzaklığın karesi, yani yarıçapın karesi, yani dört R kare. dörtler giderse yine aynısı çıkar. Yani çekim ivmesi burada da aynıymış. O zaman bu cismin ağırlığı yine ne kadar gelecektir? P kadar, çünkü ağırlık M G idi. Yer çekimi ivmesi değişmediği sürece ağırlık ne olmayacaktır? Değişmeyecektir. Tamam mı? Evet, biraz enerji veya atış içeren bir soru. Dünya yüzeyinden V sıfır hızıyla düşey yukarı atılan cisim T sürede en çok H kadar yükselebiliyor. Bu cisim kütlesi dünyanınkinin sekiz katı, yarıçapı ise dünyanınkinin iki katı olan bir gezegende. Hadi çizelim. Şimdi şu dünya olsun, yarıçapı R olsun. Bir diğer gezegen yarıçapı dünyanın iki katıydı değil mi? Kütlesi ise sekiz kat. Burada atarsak diyor. Şimdi atma olayına sonra girelim. Biz önce neyi bulacağız? Atış soruları da, enerji sorularında da ne önemli bizim için? Yer çekimi ivmesi. Şekil birde ki ivmeye G desek. G az önce çıkarttım ya, M bölü R kareydi hatırlarsanız. Buradaki ivme ise sekiz M bölü dört R kare. Yani sadeleştirirsen iki M bölü R kare oluyor değil mi? O zaman bu bulduğunuz değer bunun kaç katı çocuklar? iki katı. Yani ikinci taraftaki ivme, ikinci gezegendeki ivme iki G'ymiş. Şimdi bakın. Sen dünya yüzeyinde bir cismi yukarı doğru atıyorsun ve sıfır hızıyla yerden diyelim ki maksimum nereye çıkıyormuş? H yüksekliğine çıkıyormuş. T sürede çıkıyormuş. Gelin yazalım, enerjiyi koruyalım. Başlangıçta neyi var? bir bölü iki M V sıfır karesi var değil mi? Maksimum yüksekliğe çıktığında bütün enerji neye dönüşüyor? Potansiyel enerjiye dönüşüyor. Peki ne değişti? Sen aynı cismi diğer gezegende yine V sıfır hızıyla attığında eşitliğin sol tarafı aynı. Ama yer çekimi ivmen senin iki G olduğu için artık çıkabileceğin maksimum yükseklik yarıya düşmek zorunda. Çünkü bu taraf değişmedi. Anladınız mı? Peki H'ı bulduk. Şimdi süreye geçelim. Süreyi şeyden bulun daha kolay. Hani atışlarda V eşittir G T değil miydi? V sıfır eşittir G T idi. E sen yine V sıfırla atıyorsun. Bu sabit. Ama çekim ivmen iki G olunca maksimum yüksekliğe ne yapacaktır artık? T değil de T bölü iki sürede çıkacaktır. Anladınız mı? Evet.
Aynı yörüngede dolanmakta olan X Y uydularının hangileri birbirine eşittir? Bir kere aynı yörüngede dolanıyorlarsa yarıçapları aynı olduğuna göre bunların acaba çizgisel hızlarının büyüklükleri eşit değil midir? E tabii ki eşittir. Şuna büyük M dediğinde çekim kuvveti G M M bölü R kare, M V kare bölü R değil mi? Merkezcil kuvveti eşit. Kütleden, uydunun kütlesinden bağımsız. Şuna da şunu sadeleştirirsek V kare yani çizgisel hızın karesi G M bölü R değil mi çocuklar? Bir tek neye bağlı bakın. E, merkezdeki gezegenin kütlesine ve mesafeye bağlı. İkisinin de uzaklıkları aynı olduğuna göre çizgisel hızlarının büyüklükleri nedir birbirine? Eşittir. E, merkezcil ivme de zaten V kare bölü R değil miydi? Çizgisel hızlar eşit, yarıçaplar eşit. O zaman merkezcil ivmeler de nedir birbirine eşittir. Kütle çekim kuvvetlerinin büyüklüğü olamaz. M çarpı M bölü R kare, M çarpı iki M bölü R kare. Tabii ki Y'ye daha büyük bir çekim kuvveti etki edecektir. Bu yüzden yanıt bir ve ikidir. Tamam. Evet, şimdi elips yörünge ve önemli. Bakın açısal momentuma falan gireceğiz. Şimdi bakın öğrenciler bazen şurada hata yapıyorsunuz. Dinleyin beni. Ee, bir mesela Bohr atom modelinde de var aynı muhabbetler. Yani oralara tabii gelmedim henüz ama şimdi bir gezegenin bir, mesela diyelim ki bu güneş. Şimdi şu yörüngede dönerken farklı bir yörü, gezegen demeyelim buna, ayıp olur da, yani uydu düşünün. Uydu gezegen etrafında dönüyor. İşte bu uyduyu enerji veriyorsun, farklı bir yörüngeye geçiriyorsun diyelim ki. Yani bulunduğu yörüngeyi değiştiriyorsun, tamam mı? Bu durumda toplam enerjisi asla korunmaz. Bakın bu lafıma dikkat edin. En çok karışan yer burasıdır. Uydunun kendi bulunduğu yörünge boyunca dolanırkenki toplam enerjisi korunur çocuklar. Ama farklı bir yörüngeye sıçratıyorsan sen bunu, ister uzaklaştır ister yaklaştır fark etmez. Toplam enerji asla korunmaz. Açısal momentum asla korunmaz. Fakat bu farklı bir soru. Bakın elips ya da şey fark etmez, dairesel. E, elips o yörüngede dolanan o şeyi düşünün. Kim bu? Yazmamışım da dünya mı? Ha. Dünya dolanıyor. Ya hep aynı yörüngede dolanıyor. Hiç dışarıdan herhangi bir etki yok. Herhangi bir dış kuvvet yok. Dolayısıyla ne enerji veriliyor ne alınıyor. Bu dünyanın ya da bu gezegenin toplam enerjisi daima korunacaktır. İster K'den L'ye gelsin, ister L'den K'ye gitsin. Anladınız mı? Bu korunur. Şimdi gelelim potansiyel enerji kavramına. E P.
E, bu formül, üzgünüm, bunu ezbere bilmelisiniz. Bu aslında çekim kuvvetinin e, o gezegeni sonsuza götürene kadar yapacağı iştir. Yani kuvvet yol grafiğinin altında kalan, parabolün altında kalan alanın integralle hesaplanması sonucunda elde edilmiş bir formüldür. Sizi bağlamaz. Anladınız mı? Oralara girmeyiz biz fizikçiler çünkü çok artık üniversite fiziğine giriyor. Direkt oradan geliyor bu eksilik. Bazen ben izliyorum, saçmalayanlar var. Bu oradan gelme bir şey. G çarpı mesela güneşin kütlesi büyük M olsun, dünyanınki küçük M olsun, bölü R. Bak bunu bilin. Tamam mı? Bunu bilin. Negatif olması gerektiğini bilin. Şimdi kinetik enerji ise dikkat, beni çok iyi izleyin. Hani genel çekim şey e, kuvveti, ha, genel çekim kuvveti F merkezcildir demiştik ya. Şunu yazdık, sadeleştirdik. Ondan sonra eşitliğin iki tarafını da bir bölü iki ile çarparsak hiçbir şey değişmez değil mi? Sen bunu yaptığın zaman sağ tarafa iyi bak. bir bölü iki mv kare diye bir deli bir formül var değil mi? Kinetik enerji. İşte bunu elde ediyorsun. Ha işte bak, kinetik enerjinin formülü buradan geliyor. Anlaştık mı? Bak bir buna bak, bir buna bak. Çok benziyorlar ama bu diğerinin mutlak değerce yarısı. Bu hep böyle. Bunu iyi öğren. Bohr atom modelinde de çekirdeğin etrafına dolanmakta olan elektron için aynı bilgiler geçerli olacak. Tamam. Çok matah bir şey sanmayın yani. Dolayısıyla E K mutlak değerce, ay dışarıda bir iş yapıyorlar ya, şu an başladı, kusura bakmayın. Potansiyelin yarısı. Toplam enerji nereden geldi diyecek olursan E, E P artı E K, topla skaler bunları, eksi G M M bölü R potansiyeli yazıyorum. Artı G M M bölü iki R. Hani az önce yazdım direkt ama buradan geliyor. Dayanamadım, göstermem lazım nasıl geldiğini. İşte bu da bu. Şimdi senin burada dikkat etmen gereken mevzu şu negatiflik. Yani potansiyel için toplam enerji korunuyor da potansiyel enerjisi artar demiş. İstersen buna girmemek istiyorsan şunu düşün. Kinetiğe bak. Yani e, formüle göre hani uzaklık arttıkça kinetiğin azalması lazım değil mi çocuklar? Uzaklık arttıkça kinetik azalacağına göre L'deki kinetik K'deki kinetikten daha nedir? Küçüktür bir kere. Hatta sıralayayım size. L'deki hız K'deki hızdan nedir? Küçüktür. Öyle değil mi? Yani şunu unutma, sen e, güneşe yaklaştıkça hızın artar. Bunu direkt söyleyebilirsin. Çekim kuvvetinden de çıkıyor zaten. O da artıyor. Ama kinetiğin L'ye bak. L'ye geldiğinde kinetik azaldı ya. Kinetiğin azaldığı yerde kim artacaktır? Potansiyel enerji. Dolayısıyla L'deki potansiyel enerji K'dekinden ne olacak? Daha büyük olacak. Tamam. O zaman potansiyel enerjisi artar. Doğru. Güneşe göre açısal momentumu değişmez. Ha, şimdi dikkat. Dış, bakın açısal mom-, çizgisel momentumu kim değiştiriyor? Çizgisel momentumun değişmesi için ne olması lazım peki? Hızın değişmesi lazım dersiniz şimdi bana, değil mi? Neydi çizgisel momentum? İşte V hızıyla giderse aynı yönde biliyorsun. M V gibi bir momentuma sahip olur. E, V değiştiği an bu değişir. O zaman hareket doğrultusunda ya böyle ya böyle bir ne lazım? Kuvvet lazım. Bak bunu unutma. Ama açısal momentumun değişmesi için dönen cisme, mesela dönüyor bu. Şöyle yapalım, merkez burası. Ee, şimdi tutup da şöyle bir kuvvet uyguladığında, yani çekim kuvveti bir torku yaratır mı çocuklar? Hayır, yaratmaz. Şimdi neden tork oluşması lazım? Açısal momentum neydi biliyorsunuz? I çarpı omega. I eylemsizlik torku. Açısal hız değiştiği anda açısal momentum da değişecektir. Sen dönen cismin açısal <laughs> momentumunu nasıl değiştirebilirsin? Nasıl hızlandırırsın ya da yavaşlatırsın? Tabii ki şöyle bir kuvvet uygularsan, yarıçapa dik olacak şekilde bir tork etkisi yaratırsan, öyle değil mi? Nereye göre tork? O'ya göre tork. Yani dışarıdan bir tork etkisi olmadığı sürece bu dünyanın açısal momentumu niçin değişsin? Okey. Yani burada çok M, M neydi o ya? Konuşamadım. Hani I M R kareydi. Omega, ay yazamadım. E, M R kare çarpı omega neydi? E, çizgisel hız bölü yarıçaptı. Şunlar gitti. O sizin Merve dediğiniz formül çıkıyor değil mi burada? Ya buna pek girmeyin elipste. Daireselde düşünebilirsin ama burada sıkıntı çıkar. Yani yarıçap büyüyor, hız küçülüyor ama falan. Hani kafan karışır ama dışarıdan bir tork etkisi olmadığı sürece asla ne olmayacaktır? Açısal momentum değişmeyecektir ve yörünge değişmediği sürece. Ha bak şimdi bu farklı. M kütleli uydu, tamam, R yarıçaplı yörüngede dönüyor. Eğer bu yörünge dört R yarıçaplı olsaydı, yani bu uyduyu ben dört R yörüngesine götürsem, anladınız mı? Hangileri daha büyük olurdu? Şimdi dikkat edin. Kinetik enerji. Önce buradan girelim. Az önce çıkarttık. Neydi? G M M bölü iki R idi. Yarıçap şu anda R'ye. iki formülden geliyor demiştik. Şunun kütlesine de M diyelim. Anlaştık mı? Peki toplam enerji neydi? E toplam. Hani onu da sormuş ya, eksilisiydi. Kinetiğin aynısının eksilisi. Anladın mı? Öyle düşün. Tamam.
Şimdi bunu hemen yorumlayalım. Yani burası şu R dört R'ye çıkarsa burası sekiz R olacağı için bu oran küçülür ama önünde eksi olduğu için değer büyür biliyorsunuz değil mi? Dolayısıyla toplam enerji daha büyük olurdu. Yani elektron da çekirdekten uzaklaştıkça mesela toplam enerjisi artar diyeceğiz ileride. Belki de siz dediniz. Ee, şimdi kinetik enerji, tamam, ilk durum bu. Peki son durum, yani yarıçap dört R olduğundaki değeri yazalım birlikte bakın. İki formülden geliyor. Ha. Buraya dört R yazacaksın. Burası sekiz R olacak. Anladın mı? Şimdi ben buna E desem üstteki bunun dört katı mı sanki? O zaman buraya dört E diyebilir miyim? O zaman hız, hani kinetik E iken ki çizgisel hız V ise kinetik dört E olduğu andaki çizgisel hız iki V olmaz mı? V kare dört V kare. Anladınız mı? Karesiyle orantılı ya. Hani bunu niye yaptığımı az sonra anlayacaksın. Ama yarıçap büyüdükçe kinetik ne oluyor? Azalıyor yani. Bunu bir geç, geçiniz. Şimdi dünyaya göre açısal momentumu diyor bak. Dairesel yörüngede dolanıyoruz. Evet, ilk durumdaki açısal momentum M R V'den yapıyorum. M R ilk durumda kinetik enerjisi şuydu bakın ilk, değil mi? Yarıçap R iken. Hızımız nedir? iki V'dir. Ha, son durumdaysa yarıçapı dört katına çıkarttığımız zaman kinetik E'ye düştü, hız da V oldu. Evet, hız küçüldü ama hızdaki azalma miktarı yarıçaptaki artıştan daha az olduğu için açısal momentum ne olmuştur çocuklar? Yörünge yarıçapı büyüdüğü zaman artmıştır. Aynı yörünge değil, dikkatinizi çekerim. Dolayısıyla değişik bir soru. Bu da bir ve üç. Tamam. Evet, sorularınız varsa veya olursa bana lütfen yorumlar kısmına yazın. Veya Instagram adresimi yazıyorum zaten videoların altına. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tamam. Hepinize iyi günler ve başarılar.